Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle uzun zamandır Brawl Stars çekmiyordum. Şimdi Brawl Stars çekmeye karar verdim. Bakın ben e,
Dükkanda bedavaya aldık.
evet bu Shelly kostümünü göstereyim. Bu Shelly kostümünü dükkanda bedavaya aldık arkadaşlar. Dükkana geliyorsunuz. Ben gelirsem tabi.
Ama birazcık bekliyoruz biz. Evet, evet tamam.
Evet bakın arkadaşlar.
Burada yeni şeyler var.
Burada şeyler var. Burada bir yerde şey geliyor.
Özet, özet bir şey gelmiş.
Ne onu alıyorum. Burada bir yerde burada bir yerde bu Shelly kostümü geliyor.
Arkadaşlar bir arkadaşlar benim hesabımda şey çıktı.
İşte arkadaşlar bu Shelly kostümü geliyor dükkanda. Bunu alırsınız alın. Ben gördüğünüz gibi gümüşüm. Şimdi bu gümüşü
Altın yapacağız.
evet a, hayır altın yapmayacağız.
Aslında altın.
Gizemli kutuya kadar üç bin yapacağız arkadaşlar.
Sana
Bakın bronzu yaptım. Şimdi şey yapacağım.
evet.
Bu her gün videolarımda böyle ilerleyecek. Altını bitireceğim. Sonra elması bitireceğim. Gizemliyi bitireceğim. Efsanevi bitireceğim ve ustalar geleceğim arkadaşlar.
Abi, abi bak şöyle olsun. Bak bak şöyle şu gizemli olsun. Ondan sonra efsanevi.
Ya işte arkadaşlar o yüzden ben giriyorum bir tane var.
Arkadaşlar hangi maç çıkacak acaba? Futbolda abi sen şey ha tamam.
Neyi alayım?
Arkadaşlar yorum yazmayı unutmayın hangi karakter alalım diye. Şöyle.
O adamlar direkt Edgar'ı almış. Bir düşürün.
Ben abi sen şu kadar.
Ee, savaş topu. Tamam.
Seviye, seviye sayısı şu anda. Ha bunlar seviye.
Hadi beş saniye. Hadi hadi. Hadi. Ben de bunu alırım.
Gene aldı. Cin yani.
Evet cini aldım arkadaşlar. Vallahi.
Arkadaşlar bir tane daha başka video atmamızı arkadaşlar ee, bir video atma başka video atmamız için bir başka video atmamız için abone olup like, like atmayı unutmayın.
Bak ben altınım, onlar hep gümüş. Böyle vur bas. Hiç video çekmiyordum. Hatta Brawl Stars videosu çekmiyorum. Hadi at şunu. Lan nasıl atmayı beceremiyorum?
Atsana lan şunu, at at. Lan at.
Lan at işte bu.
Oh. Sonunda attın ya.
Ben vuruyorum, vur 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 vur.
Arkadaşlar sizde şey var mıydı?
Ya ne var mıydı onlar?
Şu ben benim hesabımda Yusuf diye bir tane karakter.
O adam orada doğdu. Ama yine de yendik çünkü on dört on dört bin lan en çok iyileşme benim.
Ne?
on bin vurmuşum. Adam on dört bin vurarak yıldız oyuncu olmuş.
Zor. Aa bak şu var.
Evet.
Şimdi kazanayım da keşke.
Oldu.
Abi
Şimdi ee, neyse şu an aynı karakterleri alacağımıza göre.
e, abi Armen'in yok ki zaten. O da çıkıyor aynı karakter.
Oha soygun. Tamam. Bu tam çaka göre arkadaşlar.
E, galiba. Tabii. Çak varsa.
Çaka göre.
Çak. Çak dokuz seviye. Edgar mı?
Evet Edgar şey de var ya.
Adamı öyle önerelim mi?
Adama öneremeyiz.
Adam. Adam Crow'u seçti abi. Yendik abi. Yüzde yüz yendik. Crow seçtik. Arkadaşlar ben basalım. Adam.
Bir dakika arkadaşlar.
Leave me alone!
Evet arkadaşlar girdik ve geberiyoruz. Kasamız gebermek üzere. Değil mi?
Arkadaşlar şu güzel almayı unutmayın böyle bir tane.
Hadi Gold. Gel beni gebert. Allah seni.
Bildiği gibi yapsın. Arkadaşlar yüz.
Ya, ya nasıl? Edgar'ımı öldüremiyoruz. Al şöyle. Basit.
Abi şurada adamlar var, onu öyle öldürmemiz birazcık zor.
Lan bizde şey var. Crow Crow. Nasıl gebertemiyorsunuz? Kafayı mı yediniz siz?
Abi onu o zor birazcık.
Deliler.
O, o öldürebilir, o öldürmeye gidiyor.
E kasayı patlat kasayı. Kasa kasa kasa.
elliye kaç çıkar abi?
E, elliye kırk dokuz. Ay kırk beşe kırk dokuz. Bizim kırk dokuz işte bu. Kesinlikle en çok hasar.
Abi kırk beşe kırk dokuz mu? kırk dokuz. Kazanırız. Abi kalemizi patlatmaya gidiyorlar. Sen ne yapıyorsun abi? Sen deli.
Oğlum adam bir başarı bastı la.
Abi senin deli parçası var ya, doldu.
Evet benim de bir başarım var. Anasını belledim onu. Evet. Adam bize yol açtı.
Teşekkürler kardeşim yol açtığın için.
Kardeşim. Ben benim bir başarım var, çok dokunma gebertirim seni. Seni istedim. Al.
Hiper şarj kullan, hiper şarj.
Basmayacağım.
Oğlum. Abi şu an iki, sen ilk önce kimse
Kazandık. Bakalım. Yani, oha. yirmi altı bin ver.
Edgar.
Onlar dahi adam kilo bir anda.
Aşamalı sezonu bitmek üzere abi.
Yo bak bu ikinci gümüş. Bak bu birinci gümüştü.
Bakayım.
Bak. Bak ikinci gümüşte bitireceğiz. Güzel bir yere geleceğiz.
Arkadaşlar gizemli de e, ne çıkarsa bilmiyorum. Ka bize hiç karakter çıkmıyor bana. Bana bir kere şey çıktı, kostüm çıktı. Ama o kadar güzeldi ki.
Ne güzel de kostüm çıktı.
Abi şu önüme deliyordu ya, deli deliyordu.
Sarı kostüm. Evet arkadaşlar.
Geldi.
Evet arkadaşlar. Neyi seçsem yine ver.
Geldi. Abi.
Lan eh, melodiyi seçtirdi bana.
Abi onda iyisin herhalde.
İyiyim de hiç oynamadım uzun zamandır.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz siz de hiç oynamadı abim.
Evet hiç oynamadım uzun zamandır.
Vallahi ben ben arkadaşlar şu ne şey oldu abi?
O da düşman şeyim olunca bir şey yaramıyor zaten.
Doğru mu? Kulakları da kötüymüş abi.
Dur. Oha Piper nesin sen? İkimizden de uzakta vuruyoruz. Al işte.
Abi. Benim şiddetim, benim şiddetimi hesabımda işte ben de bağlansam sana Piper'ı alsam kazanırsın.
Evet kazanırdık da.
Ama bu birazcık zor abi.
Bu ne abi?
Abi basana ha bitirmişsin. Ultin olsaydı bak.
Bir dakika şu interneti biz keselim. Tamam.
E, kestim mi abi internet?
Kestik interneti.
O, abi, o, o sana da daha çok oluyor.
Oha. Piper'a sessiz yaklaşmam lazım. Hiçbir yerde de sessiz yaklaşılmıyor. Vur.
Evet sessiz yaklaşamıyor değil mi abi?
Vur. Vur. Bence de yaklaşılmıyor. Vur helal helal.
Hayır hayır çok, hayır, çok yaklaşmıyor.
Kaç şimdi Edgar'cığım.
Abi, abi o yakında o yakında bir şey yapamazsın. Bir şey yapamaz.
Lan niye gidiyor deli?
Oraya gitmeyeceksin ya.
Vur vur. Onu ben aldım. Shelly'yi almak da imkansız.
Ha çok ha çok ha çok.
Shelly nasıl bir şey?
Maç bitti. on dörde yirmi.
Evet.
Arkadaşlar kazandık ha.
Biz de şey olana kadar.
Arkadaşlar biz de kazandık.
Hemen başka karakterleri de.
Ama biz sondan arkadaşlar
Evet biz sonda kazandık.
arkadaşlar biz şimdi şunu seçelim.
Ee, yok Ömer yok.
Abi, abi bak bunu dokuz seviye yap, bunu sekiz seviye yaparsak
Bu altı, yedi, sekiz, dokuz. Dur dur. E arkadaşlar.
abi, yani şöyle kapanıyor şöyle, şöyle basınca görürsünüz şu çıkma treni. Ona bas.
Görmüyorlar kardeşim benim.
Ha, görmüyor.
Hadi.
Ha, ben hiç oynamadın ya. Nasıl biliyor bak bilmiyorum.
Aa, bakın kostümler.
Kostümü de kötü abi. Ne kadar en güzeli.
Kostümleri de kötü. Allah Arap'ım.
Ne be Allah Pepem ne diyor? Abi aşamalı oynamayacakmışız.
Ee,
Yes.
aşamalı oynayacağız. Ama bu sefer gene ver süper çalılı.
Onu abi öyle yapma. Abi.
Bu sefer Edgar'ı alacağım, hiç düşünmeyeceğim. Herkes Edgar aldığı için hiç düşünmüyorum. Adama da buzu verelim.
Ya buz diye gideceksin abi. Adamda Dynamike vardı. E, ne oldu abi? Ne bakıyorsun bana?
Ve çıkıyormuş Dynamike.
Aa, çıkmadı.
Oha! Kostüme bak.
Adamın kostümüne bak, gümüş, biz de altınız ama. Arkadaşlar biz altınızdık eskiden.
O nasıl kostümdür?
Ama biz eskiden şeydik biliyorsun.
Geber lan.
Bir kişi geberdi arkadaşlar.
Geberdi.
Bir kişi abi gebermedi mi?
Gebermedi arkadaş.
Gebermemiş. Görmez olmuş.
Gebermemiş, görmez olmuş.
Öldürsem de öldür daha. Şimdi de size burada çay kahve ister misin kardeşim? Yap ne?
Öldüreceğim ben onu. Geberdi zaten.
Abi öldü zaten, öldü şunu ya.
<laughs> Hepsi de hepsi öldürdü.
Adam güzel abimiz. Oha şunun tipine bak abi. Aşağı benziyor aşağı.
Aa! Aa! Aa!
Oha iki kişiyi de sen öldürdün.
Aa! Evet, ne sandın kardeş?
Bir kişiyi öldürdün abi. Hepsini hepsi öldürdü.
Ya bir kişi, oha, hepsi yirmi dört yirmi.
Dört kişiydi.
Bak şu an ikinci gümüşteyiz.
Üçüncü gümüş. Üçüncü gümüşe geldiğince, gelince ne olacak? Ne?
İşte bu aşama al sana aşama.
Abi ikinci gümüş mü bakayım?
Çok kötü şeyler çıktı.
İkinci gümüş mü? İkinci, üçüncü gümüşe inşallah gelir.
Bak ikinci gümüş. Aha bak Mega Kumbara iki saat kaldı.
İki saat mi? İki gün iki saat.
Hayır.
Arkadaşlar şunu bize okuyamıyoruz. Şu nasıl? Şunu okuyamıyoruz arkadaşlar. Çok güzel abi, ne yapıyor?
Niye?
Arkadaşlar çıkalım.
Yine oynayacağız.
Arkadaşlar bir kazanmayayım seni ananı.
Ee, Arap bak.
Acı.
Arap benim. Benim anama sövsen anan senin. Bak anama sövsen
Anlam.
seçti. Anama sövsen tamam mı?
Evet.
Senin anan. Babama sövsen senin baban. Dedeme sövsen senin deden. Ne yapacaksın kardeş?
<laughs> Unuttum abi.
<laughs>
Bilmiyorum abi. Ne kime sorsam. Tabii ki de ona sürdüğün gibi gideceksin değil mi?
Bir dur lan.
Şuraya.
Ama bize baskın yapıyor, baskın yapıyor. Ne yapacağız? Baskındayız, baskındayız, baskındayız.
Başka.
En son öldü, o da seni öldürmüş. Tamam, en son da kalsın. Aha, şimdi anamızı.
Şimdi geberdik işte.
Ne gebermiş abi, biz kazanıyoruz abi.
Ha.
Abi güç kaynağı. Abi ölmüşüz abi, aferin bize. Ha, özür dilerim, yastık düştü. Arkadaşlar ki e, abi.
Kerem'in hesabı.
Evet var ya.
Ne yapacak Kerem'in hesabını?
Bilmiyorum ki, konuşacağız.
Oha, adam direkt geberdi.
Konuş. Arkadaşlar alt, alt komşumuzun ismini biliyorsunuz da T S K. Aa, ne oldu?
Tövbe tövbe tövbe.
Abi o, ta o taraf nasıl bitti, biz bu taraf geçtik. Oha!
Ne? Aşama artışı işte.
Evet, aşama altı.
Hiç mi görmedik kardeşim?
Görmedim.
He.
<laughs> Abi hiç görmedim ben. Abi tabii ki de.
Soygun patates sıcak. Bak sıcak patates yazıyor.
Doğum.
Hiç düşünmeden Edgar'ı alayım.
<laughs> Seçildi mi? Hayır seçme. Senin ben. Ya kız işte. <coughs>
Bakın şimdi. Siz niye Poco'yu aldın? Niye El Primo'yu aldın?
Abi, abi Poco kötü ama Poco güzel.
Poco kötü ama El Primo güzelmiş. El Primo güzel ama Poco neyse.
Arkadaşlar Poco Poco Poco.
Poco o kadar kötü ki.
Arkadaşlar. Arkadaşlar alamadı, ne var görmedim.
Bismillah. Oğlum yok.
Yuh lan yuh. Arkadaşlar bunu yazsın düşüyor düşüyor.
Hadi Poco.
Hadi Poco.
Hadi Poco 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 Poco.
Hadi hadi po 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 po.
Allah seni Poco'na.
Anamız böyle abi bizim.
Gel. Gel. Gel.
Abi bize şey yapmasın abi.
Gel.
Anamız böyle.
Gel. Gel. Gel.
Can.
Gelme ya da gelme.
Abi az önce geldi, şimdi niye gelmedin?
Ya gelsin de öyle gelmezsin işte.
Abi sen, sen beni çalışmıyor mu?
Çalış. Şöyle atladım. Vur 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 vur.
Şunun tipine bak abi, ne yapıyor ya burada? Şu bizi gör.
Oha Poco var orada.
Yok indirken onlar orada yapıyor muydu? Arkadaşlar bu olması gerekiyordu.
Sus lan. Girmişken bir maçlara daha girelim değil mi?
Abi ne başla ya abi ya.
Mesela tek hesaplaşma.
Abi görev yapıyor, yapıyor muyduk?
Yapmıyorduk.
Evet. Arkadaşlar Ömer'in işi gücü görev kasmak.
Çünkü şey, çünkü Lily almak.
Evet, Lily almak da istiyor Ömer. Lily kupalarda.
Evet tamam.
Anladın?
Anlamadım.
Anlamadın. Gebert.
Öleceksin abi.
Al sana öldüm, gördün mü?
Tamam teşekkürler.
Ben pro olduğum için Shelly.
Aga bu karakter çok güzel vallahi.
Evet, kostüm çok güzel.
Abi karakter benim.
Hem hem daha şey vuruyor.
Ay yakından.
Yakından vurunca böyle bak böyle çok yakına girince iki bin yedi yüz vuruyor böyle. iki bin yüz vuruyor. Geber lan. Senin bir altı enerji olmuş. En azından beşinci oldu. Değil mi?
Abi beşinci olmak kötü ama. Kötü.
üç kupa geldi.
Beş...
Ben bugün Shelly'yi alacağım arkadaşlar. Tutturdum.
Shelly mi?
Şey, şey diyorum.
Shelly bizde ya.
Lily, Lily.
Abi. Bizden sonra dayanmak geliyor.
Aha Lily var. Bak inadıma Lily'yi almışlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Bismillah.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim ben.
Geber geber. Şöyle. Vur. Vur. Bir yakında vuralım da bir şey olmaz.
Arkadaşlar bugün e, ben dayamak var unutmayın. Benim hesabım da var ama o çok benim benim YouTube kanalım var. Ama onda karakterler var. Abi göstereyim değil mi abi?
Evet.
Kulüpten. O kadar çok karakterim yok ama bir tane Piper var. O da efsane midir nedir? Bir tane de Kedi Kit var. Ay şaka şaka. Ya ben de Kedi Kit ne alasın ya.
Evet, Ömer'in bir tane daha hesabı var arkadaşlar.
Ama o,
İki tane efsanevisi var.
ama arkadaşlar ama o, o da birazcık şey.
Dur be Ömer.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir ses geliyor. Ne sesim?
Ömer.
Abi bu karakter sana var mı?
Yok kardeşim.
Abi işte bu çok güzel karakter ya.
Geralt. Geralt mı? Ben Geralt'ın yerine şey aldım işte.
Ne?
Göstereyim size. Nerede o kötü karakter? Eh, bu da aldım.
Abi bu karakter ne işe yarar bizim için?
Jesse. İşte Jesse. Yok Jesse. Aa, yok Jesse'yi almamıştım.
Buraya büyük yapın.
Ee, e, e,
Ah. Abi böyle yapmak zorundasın ha.
Aa, Penny'yi almıştım.
Pedi bunun pen. Pen mi?
Penny'yi almıştım.
Pendirme. Aga ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Ah, nereye gidiyor?
Ama oynasın.
Ömer gitti, doğru söylemiş.
Biz yine tek, tek hesaplaşmaya girelim. Bugün arkadaşlar evet Lili'yi alacağız. Lili.
Yanma sesini anlayabilirim.
Sus lan. Lili'yi almazsan benim ağzıma vurur. Hadi bas. Gelme, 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 gelme. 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 Geber lan. Öf, vuralım.
Şuna bakar mısın abi? Şuna bakar mısın? Şu soru ne?
beş artı beş. Çok kolay.
Ona on beş.
mister Peace'i öldürelim. Oha kaç vuruyor?
O mıstı abi, biz değil. Biz yok, biz.
mister Peace.
Biz mi?
mister P. Onu bir de pengueni çağırmış.
Hadi görüşürüz.
Bir de öldürüyormuş beni pengueni. Yuh derim. Bak. Allah. Al geberdik. Arkadaşlar hastayım biraz. Evet. Eğer arkadaşlar bu beş yüzü alırsak, yüz elli alırsak buradaki Lili'yi alıyoruz. Allah'ıma şükür. Lili kırk iki elmasmış. yetmiş dokuz elmas. Arkadaşlar en büyük hayalim burada Crow'u almak. Ama üç yüz elli elmas. Yeah. Bakalım görevlere. Ömer istediği görevi yapalım. Aa. Yok kardeşim biz tekrar oynayalım. İnternetin dibine girdim. Hala internet çek çekmiyor. Hayır, hayır, hayır. Kaçıncı oldum ben? Ama iki kupa gitti.
Tekrar oyna. On sekiz. Evet. Çok güzel gidiyor şu çalılara bakalım bakalım birileri var mı? Oha, orada birisi var. Çok da şaşırdım. Shelly'yi almış. Kostüm, kostüm, kostüm. Tamam tamam bu da yok. Yükleri alalım bakalım. Orada bu var biliyorum. Üçüncü oldu. Emoji atıyorlar. Bir yer miyim ben? Beni delledi. Gör. Evet arkadaşlar, kaybettik. Altı kupa mı? Ben ne vereceğler aldım. Üf. Başka karakter alalım. Hiper şarj. Evet.
Bir bazıları efsane. Evet, buna tadıyoruz. Ked, kiti hemen geberttim. Kit, kedi, kit, kedi, kit. Alalım yüklerimizi. Çekiyor hala. Ömer. Shelly'yi gebertemem galiba. Tamam, arkadaş olduk. Sen kimsin? E oradan. Lan hayır. Gebert şöyle. Lan bana ne bas. Hiper şarjı var, basabilirim. Evet. Evet, geldi çok güzel bir şekilde. Tamam, dört şunu alalım. Güzel. yirmi üç oldu. Aha, alabilir. Lily aldım. Ömer, Lily'yi aldım. Koş. Evet arkadaşlar, Lily'yi aldık.
Lili hangi savaşçı? Efsane gizemli.
Lily. Evet. Süper Ender mi?
Süperlendi.
E, onu da alacak ki. Ee, ondan sonra neyi alacağız bakalım. Bu Dynamite'ı hemen alacağız arkadaşlar.
Şunu alınca.
Bak hemen çek bir.
Tut hemen.
Bir dakika. Savaş. Evet evet. Dynamite. Sonra
Tabii ki de Piper.
tabii ki de Piper abi. Piper neyse ben öderim.
Arkadaşlar kusuyoruz.
Evet. Evet arkadaşlar, Piper neyse öderim. Ve güzel bir savaşçımız nerede? Nerede?
Abi yirmi yedi.
Nerede ve burada arkadaşlar. Bunu ben eğer e, neyse bunu ben diğer hayır.
seksen, seksen abonede
Hayır bu arkadaşlar eğer bu videoya e, yüz beğeni gelirse ben Lily ile oynayacağım arkadaşlar. Brawl Stars Lily ile oynayacağım.
çok güzel görünmüyor mu? Şimdi şunun karakteri karakter
Bunu fullleyeceğim de hemen Çilek Lily'yi de alacağım arkadaşlar.
çilek ama sadece çilek mi var?
Görüşürüz.